Karnım çok fazla ağrıyor usta.
Ne oldu evladım?
Çok fazla yedim usta.
Ne yedin?
Ne bulduysam onu yedim.
Evladım ne bulduysan yenir mi?
Yedim.
Say bakalım ne yedin?
Hamburger yedim. Pizza yedim.
Ha?
Patates kızartması yedim. Ay ne kadar...
Hepsini aynı anda mı yedin?
Evet, hepsini bir arada yedim.
Evladım böyle beslenme mi olur? Sağlıklı beslenmen gerekiyor.
Nasıl sağlıklı beslenmeliyim usta?
Ya mesela sabah kalktığında güzelce kahvaltını yapacaksın. Böyle pizzayla, hamburgerle olmaz.
E peki kahvaltıda ne yapmalıyım usta?
Mesela süt, yumurta, peynir, başka var mı örnek verebileceğim?
Yok. Peynir.
Evet.
Evet.
Zeytin.
Zeytin başka?
Peynir.
Peynir başka?
Yumurta.
Evet.
Süt.
Süt başka?
Domates. Çikolata.
Bak domates yedim.
Evet, domates. Değil mi? Başka var mı?
Salatalık.
Salatalık.
E peki usta, benim aklıma bir şey takıldı.
He.
Okuldaki beslenmeye ne getirmeliyim? Ya da neye dikkat etmeliyim?
Ha, okuldaki beslenme yine aynı şekilde sağlıklı olması gerekiyor.
Evet.
Tost.
Tost, ayran, başka?
Ayran. Sucuklu yumurta.
O sucuklu yumurta gelir mi? Öyle olmaz değil mi? Yumurta olabilir, süt olabilir, değil mi? Domates, salatalık, peynir olabilir. Başka? Bal, reçel olabilir.
Şimdi usta benim aklıma bir şey daha takıldı.
Kızartma çok yemeyeceğiz, az.
Heh, ben de onu soracaktım. Yani mesela bu diğer benim böyle zararlı dediğim şeyler var ya, mesela dediği gibi pizza, hamburger.
En baştan başlayalım ya.
Yani bunları tüketecek olsak bile ne sıklıkla tüketmeliyiz?
Kötü oldu.
Yani ağırlığı hangi besinlere vermeliyiz?
Çok yemeyeceğiz.
Hmm.
Kızartma türlerini böyle hamburgerde işte abur cubur böyle çikolata falan çok yemeyeceğiz, tamam mı?
Hmm.
Az az yiyeceğiz. Mesela günde bir tane çikolata. O da çok olmayacak.
Peki, peki bir şey soracağım. Mesela arkadaşların dediği süt, peynir, yumurta, bal. Bunlarla beslendiğimiz zaman sağlığımız açısından nasıl faydaları var? Yani sporda daha güçlü olabilir miyim?
Tabii ki hem